Ben Çiğdem Karagöz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Ankara doğumluyum. Aslen Artvinliyim. doksan üç senesinde Ankara'ya geldim. Evliyim, iki çocuğum var. Daha önce e, e, tekstil sektöründe çalıştım. Ev tekstili, giyim. Evlendikten sonra çocuktan dolayı çalışamadım ama evde devam ettim. Sonra kendi iş yerimi açma fikri e, oluştu bende. E, ev yetersiz geldiği için. E, sonra e, iş yeri açmak için e, neler gerekiyor onları araştırdım. E, KOSGEB'i araştırdım. E, nasıl destek alabileceğimi araştırdım. Eğitimlere katıldım. Eğitim sertifikalarını aldım. Sonra proje aşamasına geldik. Yeğenlerimle ve çocuklarımla hazırladık. KOSGEB'e sunduk. Onaylandı. E, sonra kurula çağrıldım. Kurulda sunum yaptım. Sunumum da güzel geçti. İş yerimizi kurduk. İsmimizi aldık. Papuli Tekstil olarak, patentli olarak ismimizi aldık. Sonra makineleri aldık. İşte iki tane düz makine, bir tane overlock, deri makinesi, kompresör ve kesim motoru aldık. Makineleri aldıktan sonra ödeme talebinde bulunduk. Ödememizi de aldık çok şükür. Bir sıkıntı yaşamadan. Ablamla beraber e, burada üretim yapıyoruz, fason çalışıyoruz, e, kırlent yapıyoruz, runner yapıyoruz, puf yapıyoruz. Ev tekstili üzerine birçok ürünümüz var. Ürünlerimizi e, hem perakende hem de internet üzerinden e-ticaret olarak satış yapıyoruz. E, ayrıyeten fason alıp fason işleri de imal ediyoruz. Şirketimizi açtığımızdan beri düşüncemin üzerinde satışlarımız daha güzel oldu. Şu an için gidişatımızdan memnunum. İş yerimi açmama cesaret veren KOSGEB'e teşekkür ediyorum.